Getirdiğin insanlar ikide bir gelip beni rahatsız ediyor.
Niye onu haklı çıkartıyorsun İbrahim'le sevgili olup?
Hayır, ben haklı çık.
Niye bunu, madem böyle bir planı var, çakalca iğrenç bir plan yaptı. Niye onu haklı çıkar? Sırf onu haklı çıkartmamak için olmam ya.
Hayır, ben on, on, ben bunu da savunmuyorum. Hayır, bu, ben bunu savunmuyorum şu an.
Ama o senin için canımı kanımı feda ederim diyor bu adam. Bak bu İbrahim canımı kanımı veririm onun için diyor.
Bak eğer bunlar sevgili değilse ben bir şey
Bunu savunmuyorum dediğin adam.
Ya Ali bırak Allah'ını seversen Allah ya şu gevşeklik de var ya. Millet kad, borç aldığın tüm herkesi kadının üstüne salmışsın.
Abicim boş almamışım.
İbrahim'i de bak bak dinle. İbrahim'i de sokmuşsun. Şövalyelik etmiş, kadının hayatına girmiş.
Benim köylüm. İbrahim benim köylüm.
Şimdi de buradan bir şey koparabilir miyim diye düşünüyorsun. Üç gün önceki yayında zaten bana üç yüz elli bin lira vereceksin diye tehdit savuruyorsun bir de.
Neden, neyi ben koparabilirim? Neyi? Ben neyi kapatabilirim?
Ya ya savunulacak bir şey yok zaten iki tarafta da. Sen
Tamam.
şövalyelik yapıp kendi kendine saçma sapan bir ilişkinin, ilişkinin içine girmiş. Naime Hanım saçma sapan bir ilişkinin içinde annesi babası sahip çıkabilecekken bu saçmalığın içine gark olmuş.
Şimdi bir, bir
Doğru mu?
İnandırıcı hiçbir şeyin yok. Her söylediğini de inkar ediyorsun ya.
Abicim kalkıp da yalan mı söyleyeyim millete? İftira mı atayım?
Hayır, iki program önce söylediklerini de inkar ediyorsun kendin.
Budur. Budur.
Ben izlemiyor muyum?
Avukat Bey.
Budur. Ben şimdi kim, kimin günahını alayım ben?
Avukat Bey.
E, günahı bırak sen. İki program önce kendi söylediklerini dahi inkar ediyorsun soru sorulur.
E, tamam. Neyi neyi söyledim ben yanlış söylüyorum burada?
Ya bırak Allah'ını seversen be.
Avukat Bey konuşabilir miyim?
şimdi bir
Ali.
Allah Allah.
sakin olup herkes bildiklerini bütün açıklığıyla söylesin.
Ece Hanım bir konuşabilir miyim Ali? Ali.
Söyle.
Ali. Ben İstanbul'da çalışıyordum.
Hı.
Tamam mı? Benle amcamın oğlu İsa. Çalışıyorduk biz iki bin on sekizde. İyi hatırla.
Beni geç, ben sen konuş.
Beni geç. He, hep her şeyi geçiyoruz biz, tamam mı?
Sen konuş, sen konuş. Sen konuş.
Sen aradın, ben seni tanım ben seni tanıyor muydum? Bak benim köylümsün, seni tanımıyordum ben.
Olabilir.
Ha, ben şehirdeydim, sen köyde kalıyordun. Ben seni tanımıyordum.
Tamam.
Sadece ismini duymuşum. Ha, yani o ismini duyunca da yani böyle hani benden bak Ece Hanım dedi ki beş bin lira, beş bin lira değil Ece Hanım. Bakın görüntüyü geri alabilirsiniz.
Üç bin mi?
beş bin lira evde benim param vardı, kuru param.
Hı.
üç bin lirasını buna verdim. Ailem ben, bak babam beni aradı dedi buna para vermeyelim, bu adam araştırıyor saklan bir adam değil, vermeyelim dedi. He, ondan sonra ben dedim ki hani inanmıyorum kızın hasta olduğuna. Araştırdım, kız hasta. Hatta ee, evet.
Bu olay seni eve getirdikten önce mi sonra mı oluyor? Bu olay seni eve getirdikten önce mi sonra?
Yo. Önce biz ta ben o zaman Ali'yi tanımıyorum, bunu tanıyayım.
Daha tam, tamam.
He, tanışmıyoruz.
Peki. Ha.
Sadece amcam oğlu bir tanıştı var.
Sen o üç bin lirayı verdin, baktın bu yağlı kapı seni öyle mi eve soktu?
Evet. He, bir dakika Ece Hanım.
Senin düşüncene göre.
Oraya da geleceğiz biz.
Hı.
Sonra ben inanmadım. Ambulans şoförü bize bizim akrabamız olur.
Hı.
Yani akrabamız. Öğrendim. Hatta Viranşehir'den on kilometre çıktıktan sonra kızın kalbi durmuş. Doğru mu? Öyle dediler bana. Yani kız art, artık kızdan vazgeçmişler. Yani öldü demişler. Yani kızın kalbi durmuş. Sonra ben bunu gönderdim babamın yanına. Babam da şahit.
Hatta bana vermeyecekti parayı, verin dedim yazık. Ya sonuçta can yani söz konusu. Kız, hani küçük kızı hasta. Parayı verdiler üç bin lirayı bunun eline saydılar. Bu gidiyor artık e, kıyafet mi almış, telefon mu almış?
Ne aldın o üç bin lirayla?
Ben üç bin lira almadım.
Tesbih almış gitmiş. Hanımın yanına gitmiş.
Almadın.
Bir dakika.
Almadım.
Ece hanım ben bitireyim, yalanım varsa yalan desin. Bizim bütün konuştuğumuza Ali yalan diyor nasıl olsa. Ha, biz yalan söylüyoruz hepimiz burada. Ha, ondan sonra ben parayı ver dedim. Benim paradan sesi yok. Hatta biz pamuk ticareti yapıyoruz amcanın oğluyla. Bunun abisini aradım dedim bizim para ne oldu? Bizim parayı ne zaman vereceksin? Hatta abisi bana hani tefeci gibi davrandı. Tefeci gibi davrandı derken üç bin iki yüz elli lira bana verdi. üç bin yerine üç bin iki yüz elli lira verdi. Dedim kardeş bak.
Bu abisi Hasan mı?
Hüseyin.
Yok Hüseyin, Hüseyin Güç.
Hüseyin.
He. Orada ben ne yaptım Ece Hanım? Arayabilir. Yani hani konuşamam. Ben hiçbir şey için yemin içmem. Yemin içen biri yalan söylüyordur. Kalktım ben o iki yüz lira istemem dedim biz faiz yemiyoruz. Hani bizi tefecilerle karıştırma. Hani bunun abisi bunun yerine çok para ödemiş. Hatta birkaç kere köyün ortasına küfür etmiş.
Reklam arası vermem lazım. Bir reklam arasından sonra yüzleşme devam edecek. Büyük yüzleşme Naime, İbrahim ve Ali arasında. Susma devam edecek reklamlardan sonra.
Siz de susmayın, bize ulaşın. İhbar hatlarımız sıfır beş yüz kırk dört iki yüz yirmi bir on bir on bir, sıfır iki yüz on iki dört yüz on üç elli bir çift sıfır.
Susma devam ediyor ve büyük yüzleşme burada gerçekleşiyor. Naime geldiğinde buraya üç çocuğumu istiyorum diye geldi. Üç çocuğumu kocamın annesi aldı, bana göstermiyorlar dedi. Sadece bununla da kalmadı iddiaları. Bile isteye bir tane çocuğumu sakat ettiler dedi. Küçük kızından bahsediyordu. Onları istiyorum dedi. Ta başından beri tefecilere borçlanıyor, çalışmıyor. Ondan sonra da eve gidin karım üzerinden tahsil edin borcunuzu diyor tefecilere dedi. Ali için, yani eşi için iddiası böyleydi. Bu arada tek bana sahip çıkan da Ali'nin köylüsü İbrahim oldu. Ne ailem sahip çıktı, ne Ali'nin ailesi sahip çıktı. Bir tek Ali'nin köylüsü İbrahim bana sahip çıktı bütün bu süreçte diyor Naime. Şimdi gerçekleri konuşuyoruz burada Susma'da. Zaten susmamak üzere herkes burada. Ali de bildiklerini söylüyor, Naime de, İbrahim de. Tabii ki takdir sizlerin. Ee, şimdi en son e, İbrahim konuşuyordu, anlatıyordu. Nasıl oldu bu iş? Nasıl siz e, bu iş buralara kadar geldi? Sen onların evine girdin.
Daha sonra daha sonra ee, işte bunu aradım ben.
Ha.
Ya bunun abi, abisi bayağı Hani köyde küfür etmiş. Hani artık e, tefeciler benim kardeşime para vermesinler falan diye o da biliyor yani. E şimdi buna da yalan der. Daha sonra abisinin yanına gittim. Abisi beni tefecilerle karıştırıyor. üç bin yerine üç bin iki yüz elli lira veriyor. Niye dedim? İşte dedi bu fazlası falan. Yok dedim ben istemiyorum. Dedim bu iki yüz elli al. Ali'nin çocuklarını harca. Sen vermiyorsun da ben Ali.
Ali'nin abisi de mi tefeci?
Hayır. Abisi beni tefecilerle karıştırıyor. üç bin, evet ben üç,
Ha, seni tefeci sandı. Çünkü etraflarında hep tefeciler mi var?
evet ben üç, üç bin veriyorum.
Öyle mi Ali?
üç, üç bin iki yüz elli.
O size kalmış. Siz nasıl inanıyorsunuz öyle.
He. Ondan sonra ben dedim ki ben üç binimi alayım. Sen o iki yüz elli günah koydun boyuna. Dedim çocuklarını harcarsın yazık. Dedim vermiyorsan da ben veririm dedim.
Hı.
E sen ver bana ben veririm o, o fazla dedim.
Hı.
Tamam dedi ben veririm. Ondan sonra da hani abisi parayı.
Benim anlamadığım şey neresi biliyor musun? Madem bu adamlardan sen bir işkin rahatsız oldun. Şimdi üç bin lira senden borç alıyor, üç bin iki yüz elli getiriyor. Seni tefecilerle karıştırıyor.
Evet.
E bu rahatsız edici bir şey. Ve sen rahatsız oldun.
Rahatsız edici.
Niye bu adamın evine gidiyorsun?
Zaten biz bu kadına acıdık, buna acımıyorduk ki.
Tamam, bu kadını acıdığın için mi evine gittin?
Evet acıdık, biz bu kadına acıdık. Ben, annem, babam.
Yani sen ilk Ali'nin evine o
Kadınla ne
Şimdi Ece,
kadını acıdığın için mi girdin?
alakası var? Kadın ölmüş ve kalmış.
şimdi Ece, Ece Hanım, şimdi Ece Hanım şöyle bir şey var.
Ben acıma, sen acıyorsun ona.
Şimdi
Ne? Sen acımaz mısın?
Diyor mesela benim acıcıma, yani kendisi acıyor ona. Bu benim eşim.
Doğru söylüyor aslında. Ali burada doğru söylüyor. İbrahim, yani sen
Bak mesela bu benim eşim. Mesela bu kadın şimdi
ya acısaydın o zaman.
sen destek des,
aç, bak aç ve tok ve mesela herhangi iyi veya kötü.
Acısaydın. Acısaydın.
Mesela bunu, buna yardım edecek benim ama ben yardım etmiyorum, sen gidip yardım ediyorsun.
Ya acısaydın o zaman.
Hangi hakla?
Sahip çıksaydın.
Doğru mudur?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
tamam sen İbrahim destek oldun, sahip çıktın ama sınırları geçtin.
Ben destek olmadım.
Sınırları geçerek olmamalıydın.
Ben yardımcı da olmadım. Ben Allah için, Allah rızası için
Allah
Şimdi köylü dediğin
yardımcı oldum.
için yap.
şey gibi gider.
Sen seni tefecilerle karıştıran, ondan sonra senden üç bin lira borç isteyen, sonra o üç bin lirayı gidip başka şeylerle yiyen bir adamın evine niye giriyorsun diyorum.
Şimdi, şimdi, şimdi Ece Hanım benim anlam, anlamadığım bir şey var. Şimdi Ece Hanım şöyle bir şey var.
Ha. O,
Biz bu kadına
Bunlar hepsi yalan.
onun cevabını bana bir ver. Niye o adamın evine gittin?
biz bu biz bu kadına acıdık.
Hay kadına acıdığın için mi onların evine gittin?
Bak ben de annem de hatta sosyal yardıma biz kendimiz gittik. Sosyal yardım bu kadını tanımıyordu.
Tamam, senin anladım ama bu kadınla baş başa aynı evde olmanın sebebi bu kadına acımış olman mı?
Hayır ben baş başa yanına gitmiyorum. Ben gittiğim zaman an, annemi götürüyordum.
Hayır, niye Ali seni evine soktuğunda sen Ali'ye de tamam ama sen bak bir şey söyleyeceğim anladım ama Ali seni evine sokuyor ya, üstelik de Suriyeli diye tanıtıyor ya.
Annemi. Annemle beraber gidiyoruz biz.
Sen demiyor musun kardeşim sen benden üç bin lira borç aldın gittin o parayı abuk subuk şeylerde yedin, çocuğunun ihtiyacı varken evinin ihtiyacı varken abin tefecilerle karıştırıyor beni, siz böyle insanlarsınız, benim sizin evinizde ne işim var niye demiyorsun?
He, ben bin defa bunu uyarmışım.
Bak bir sene, bak
Tefecilerden
Ha
bir sene önce
uzak duruyorum.
kendini niye uyarmadın?
Şimdi uyarmak başka bir şey.
Kendini niye uyar? Başkasını uyarmak,
sen ne zaman beni arayıp da ne
Benim benim bu
başkasına yardım değil.
zaman beni uyar,
Kendini niye uyar?
adamla bir işim
uyardın?
Ben uzakta kalmalıyım bunlardan diye.
yok. E ben bu adamın yüzünü görmüyorum ki beyefendi. Ben bu adamın yüzünü görmüyorum.
Ama daha önce bile bu Ali ile ilgili para verdiğinde
İstanbul'da arıyor beni telefonda.
Güzel kardeşim
He.
sana dediler ki bu olmaz.
İbrahim'cim, sen yüzünü görmediğin adamın evinde niye kalıyorsun?
Bak bir sene sonra daha bu lafla daha
Bir dakika, bir dakika, yüzünü görmediğin adamın evinde niye kalıyorsun?
Ben gitmiyorum hanımefendi. Bak yine diyorum ben Ece Hanım.
Bu. Bunu arıyor, bu da ya annemi arıyor, beni arıyor. Bana ulaşmaz zaman annemi arıyor.
Ama sen ilk onlara Ali'nin evine gitmedin mi? Senin annen falan yoktu işin içinde.
He.
Ali'nin evine gittin, seni de Suriyeli diye tanıştırdı hatta.
He, işin içinde... He, anne, annem yoktu işin içinde. Ondan sonra ben bu kadının yanına giderken annemi beraber götürüyordum ki kimse yanlış anlamasın bizi. Sonuçta or, oradaki insanlar yanlış anlıyor.
İbrahim'in annesi hatta bir dinleyelim bakalım. Ee, canlı yayınımızda hatta, hatta da öte, e, hattan öte canlı yayında Esra'nın yanında, muhabir arkadaşım Esra'nın. Bir sizden dinleyelim bakalım. Ee, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ee, sizi <laughs> arıyordu da aslında e, benim evime, e, yani sizi arayıp Ali benim evime gidin karıma yardım edin diyor muydu?
Şu ana kadar annemi alacak var Ali'den.
Alo.
Evet, şimdi İbrahim'in annesi canlı yayında, Esra'nın yanında.